Merhaba. Hoş geldin. Nasılsın? Nasıl keyifler? Bayramın kutlu olsun. Tebrik ediyorum. Buyur seni şöyle makamına alalım. Öğretmenlerinden çok memnunsun.
Evet, çok.
Çok güzel. Sınıf içerisinde ne gibi bir değişiklik yapmak isterdin?
Sınıf içerisinde çok bir şey değil yani. Sınıftan memnunum. Dünya çocuklarıyla paylaştığımız bu büyük bayramı bize armağan eden Mustafa Kemal Atatürk'e çok teşekkür ederiz. Bugünün çocukları, yarının yıldızları. Bizler bilim, akıl ve uygarlık ışığında yarının dünyasını inşa edeceğiz. Bu makamı bana teslim eden Genel Müdürümüz Sayın Aykut Davut Öktem'e çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Merhaba. Evet, bugün sizin gününüz değil mi? Kim armağan etti bugün size? Mustafa Kemal Atatürk. Ona minnet borçluyuz. Tabii bugün gün sizin gününüz. Dolayısıyla bu okulun da kurucusu bugün sensin. Evet, okulla ilgili ne istiyorsun? Ne yapmamızı, nasıl bir eğitim vermemizi istiyorsun? Söz sende.
Hocam bence eğitim yerinde. Her şey güzel. Cennet vatanımızda ve daha sevgi dolu bir dünyada nice bayramları kutlamak dileğiyle 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Bu kıymetli makamı bana teslim eden kurucumuz Sayın Nuri Üysen'e çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.